Şu ön masadaki kızaklar hoşuna gitti. Bizim oğlana göre.
Anne, bu kadınlar niye böyle bakıyor bana?
Bekar oğulları vardır, o yüzden alıcı gözle süzüyorlardır.
Anne korkmaya başladım ben artık. Ya artık kalksak.
Dur kızım, daha yeni geldik. Takı merasimi bitsin, kuzenlerinle dans edersin.
Dans falan etmem ben.
Pardon bey amca. İzniniz olursa kızınızı halaya kaldırabilir miyiz acaba?
Ne halayı kardeşim?
Biz dans bilmeyiz de bir tek halay biliriz. İzniniz olursa kendisini halaya kaldırmak istiyoruz. Halay başı da olabilir kendisi.
Evladım şu takı işi falan halledilsin. Kasap havası başlayınca kalkar Leyla da.
Baba, ben halay falan çekmem bunlarla.
Aa, akrabalarımız onlar bizim.
Ya Sevim, söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama ne biçim akrabaların varmış senin ya?
Her şey bitti, sıra akrabalarıma geldi değil mi? Aşk olsun.
Arkadaş ne bitmez kuyrukmuş ya. Tek kişi çalışıyor ya. Halbuki organize olunsa biri geline taksa takıyı, biri damada taksa mağdur olduk hepimiz ya. Bittim ya.
Sistem efendim sistem. Bir numaralı sistem olsa böyle karışıklık olmazdı.
Ha, tam da bunu söylüyorum.
Yine mi sen? Ne işin var bir adam burada? Düşün yakamızdan artık. Size verecek kızım yok dedim. Al oğlunu git. Nereden bakıyorsan bak kıza. Peşimizi bırakın artık.
Ya kardeşim senin gerçekten de pabuç kadar egon var ya. Ya bütün dereler senin denizine mi akıyor? Ben düğüne gelip geline takı takamaz mıyım? Ayrıca benim yavrum, evladım, canım benim şu saatte ekmek parası için direksiyon sallıyor. Ne işi olur senin kızınla?
Öyle mi?
Evet öyle.
Senin evladın direksiyon sallıyorsa.
Evet öyle.
Peki bu gelen kim?
Oh. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Niye takside değilsin?
Ya baba buraya müşteri bıraktım. İçeri gelince ben de ne oluyor diye bir geldim arkasından da. Sen ne yapıyorsun burada asıl ya?
Sen soru sorma. Benim sorduklarıma cevap ver. Bana bak. Yoksa Leyla'yı mı kaçıracaksın?
Yok daha neler baba, ne yaptın ya?
Bana bak. Öyle bir şey varsa ben babasını oyalayayım. Sen al kızı götür.
Baba Allah aşkına ne diyorsun?
Baba, hakikaten oyalayabilir misin Metin amca?
Sen ne diyorsun? Ben onu şimdi bir geyiğe bağlarım. 30 dakika kendine gelemez.
Harbi misin baba? Yürü.
Yürü. Ya Metin'ciğim, biliyor musun? Bu sene Karadeniz'den acayip balık çıkmış. Acayip.
Mecnun.
Leyla.
Ne işin var senin burada?
Senin için geldim Leyla. Hani biz yemeğe çıkacaktık ya. Ha sen unuttun onu. Ben şimdi bu tarafa müşteri bıraktım. Dedim içeri gireyim, şimdi Leyla da oradadır. Sana da hatırlatmak düşüncesiyle atladım geldim.
Hadi kaçalım ama buradan.
O kadar aç mısın ya? Bir pastadan vereyim biraz. Bastırır.
Ya bırak şimdi pastayı. Hadi bir an evvel kaçalım hadi. Eyvah. Geliyorlar.
Ne oluyor ya? Kim bunlar?
Beni halay başı yapmak isteyen tanımadığın akrabalarım.
Ne diyorsun ya? Ne oluyor? İsmail abi!
Ne oluyor lan?
Abi bir yardım be!
Ha dışarı. Hop tamam geldim. Gel ben hop! Takip et beni gel. Gel ben gel. Gel. Gel gel takip et beni gel. Evet gel. Tamam bozma. Evet çok güzel. Bak köşeyi dön dön. Virajı al virajı hop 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 hop. Hop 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 hop. Ne haber? Ne yapıyorsun? Gel. Hop hop. Bozma bozma. Devam. Güzel. Evet çok güzel.
Ha bir sen eksiktin ya. Durmadan nereden çıkıyorsun arkadaş? Bezdim be.
Hayatım senin gideceğin yemek bu muydu ya?
Yemeğe gideceğiz birazdan. Çıkacağız, gideceğiz. Geldik burada bir annesinin şeyinin düğününe. Kimdi o?
Annemin yeğeninin eltisinin kızı.
Ha işte annesinin yeğeninin eltisinin kızı. Kim?
Kim?
Yuh be, nasıl bir akrabalık bağıymış bu da ya. Geldik düğüne gideceğiz. Hesap mı vereceğim ben sana?
Sen karışmasana ya. Dışarıda araba bekliyor hayatım. Gel gidelim.
Araba mı? Bizim de var araba. Kapıda yatıyor aslanlar gibi taksi. Şahsım var.
Senin şansın da evet.
Arda! Geleceğini biliyordum aşkım. Beni bırakmayacağını biliyordum.
Evet şey hanımefendi. Evet hanımefendi gerçekten mutluluklar.
Arda, aşkım ne diyorsun sen?
Aslı ne yapıyorsun ya?
Aslı mı?
Aslı mı?
Aslı mı?
Aslı? Ay ya ben de tanıyamadım bir an. Şey, ben senin paranı takayım diye geldim. Yani hayatta mutluluklar diliyorum ben size gerçekten. Allah mesut etsin, bir yastıkta kocatsın. Ne güzel güzel bir gelin olmuşsun gerçekten. Ben gitmem lazım. Çok acil bir işim var çünkü. Affedersin. Ben dışarıdayım, yukarıdayım. Bekliyorum seni hayatım. Gel. Aslanım.